Merhabalar, Fatofotofan dünyasına hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle konuşmalı video çekmiyordum. Artık bundan sonra motivasyon içerikli videolar yüklemeye devam edeceğim. Bir yandan ayraçlarımın, yeni, yeni ayraçlarımın köşelerini keserken bir yandan sizle sohbet etmek istiyorum. Bir yandan da ayraçlarım hakkında konuşmak istiyorum. İşte en çok tercih edilenlerden, en çok satın alınanlardan, yeni olan ayraçlarımdan, en çok sevdiğim ayraçlarımdan sizlere bahsetmek istiyorum. Hadi başlayalım. İlk başta yeni ayraçlarımla başlamak istiyorum. Ee, aslında şu ikisi yeni değil. Ama satışa koymayı niyet ediyorum. Yani satışta olacaklar en kısa zamanda. Önleri böyleyken arkaları böyle. Arkaları da böyle yeni bir e, tasarım yapmış oldum. İki türlü kullanabilirsiniz. E, bu abrakadabra olan ayracımız. Yeni ayraçlardan biri. Hatta şu an hepsiburada da e, Trendyol'da N on birde de satışta. Harry Potter'dan esinlendim. Zaten beni bilenler bilir en çok sevdiğim filmleri. Biri de bu. Ne yazıyor? Bulunduğun yer seni memnun etmiyorsa yerini değiştir. Ağaç değilsin. İstanbul'dan esinlenerek çizmiştim bunu da. Tramvay çizimimden oluşan. Bunun da arkası böyle. Peri kızımız. Hatta bu e, ismi de e, beraber belirlemiştik. Bu da peri kızımız. Arkası da böyle. Bu da ikili olarak satılacak. Bu da çay molası. Çay tiryakilerinde. Tiryakiler için yapmıştım. Zaten birincisi <laughs> benim çay tiryakisi olarak. Yani biri olarak, yani biri benim. O yüzden yapmıştım. Ee, bir kitap okurken yanında çayla birlikte eşliğinde ayracımız da ona uyum sağlasın diye yapmıştım böyle. Ondan esinlenmiştim. Bu da e, meşhur, en çok sevilen baykuşlarımızdan e, biri çizim olarak, benim çizimim olarak. Bu da hatta e, Gonca Baykuşu çizmiştim. Şöyle yapalım. Belki köşeleri kesme zamanı. Daha önceden beni takip edenler bilir. Ben normalde böyle videolarımda e, bazı videolarımda konuşuyordum. Hatta baştaki videolarda öyleydi. Daha sonra sırf böyle ürünle ilgili videolar olmaya başlamıştı.
Ama o şeyi fark ettim. Böyle videodaki izlenim oranı, oranı düşmeye başladı. Performans düşmeye başladı. Ben de tabii ki yani herkes bunu söylüyor zaten. Normalde videoda kendinizi göstermeniz gerekiyor. İstatistiğin iyi olması için, izlenimin iyi olması için. Bunu gerçekten ben de deneyimlemiş oldum. Hem bir yandan ürünümü köşeleri keserken hem bir yandan sohbet etmek istiyorum. Hem de e, ürünlerimi tanıtmak, tanıtırken bir yandan sizinle konuşmak istiyorum. Böyle karşılıklı sizinle e, konuşmak istiyorum. O sayede etkileşimimiz daha da artar. Tanınma şansı olur ürünlerimi. Bu ayraçlarıma ulaşmak için de e, Trendyol'dan, Hepsiburada'dan, Shopier'den, N on bir'den ulaşabilirsiniz. Hatta Çiçek Sepeti'nde de var. Hatta Çiçek Sepeti'nde İsmi Özel de var. İsmi Özel'de böyle okullara yönelik ürünlerim var. Ayraç fikri şöyle diyeyim. Ben yani bu işe atılmadan önce, şahıs şirketimi kurmadan önce ayraçlara yönelik böyle ilgim vardı. Renkli ayraçlar çok hoşuma giderdi. Kırtasiyelerde özellikle ayraç bölümünden ayrılmazdım. Kart, ikincisi kartpostal, birincisi ayraç, üçüncüsü defter. En çok baktıklarım da kalemler tabii ki. Dedim ben de kendi e, işimi kurduğumda da ben ayraç da yapmak istiyorum dedim. Hem böyle yararlı, faydalı bir şey olsun. Okumaya teşvik etsin istedim. Böyle gençlere, çocuklara yönelik bilhassa. O yüzden böyle ilgi çekici ayraçlar yapmak istedim. Ee, okurken hem ilham alsın kendi kitabını okurken hem de ayraçta olan özgün bir yazı, motivasyon yazısı onun ilgisini çeksin. Daha da böyle hayata karşı e, pozitif baksın diye, kendine inancı artsın diye. O yüzden e, böyle ayraç üretmeye karar verdim. Ayracın e, çizimini, tasarımını, baskısını kendim yapıyorum. Üretimini kendim yapıyorum. İleride zaten satış arttıkça, sipariş arttıkça tabii yetişemeyeceğim biliyorum. O yüzden tabii ileride dışarıya yaptıracağım. Tabii büyük ihtimalle baskı evlerini yaptıracağım. Ama şimdi maliyetli olduğu için dışarı yaptırmak, çünkü belirli bir sayıda yapacağımız için, talep edeceğim için maliyetli oluyor. O yüzden kendim yapıyorum belirli bir sayıda. O da şimdilik yetiyor. Bazen yetişemeyebiliyor, stokta kalmayabiliyor. Ama e, çok şükür idare ediyorum yani. Şimdi En çok sevilen ayraçlarımdan, en çok satılan ayraçlarımdan bahsetmek istiyorum. <laughs> Bu küçük işletmeler bu durumu çok iyi bilir. Bu iade ve böylece iadeyi böylece <laughs> ay sakladım ve şu an sizinle, sizlerle birlikte açmak istiyorum. Ama bu büyük ihtimalle şöyle diyeyim. Bunu on iki on üç yaşındaki bir müşterim aldı herhalde. Babası, ailesinin haberi yoktu. Onlar biz böyle bir şey almadık diye iade ettiler tahminim. Çünkü hiç açılmadan geri geldi. Paket hiç açılmadan geri geldi. Yani tabii ki üzüldüm. Aslında ben bunu hediye etmek istedim ayrıca ama telefon numarasını bilemiyorum maalesef. İletişim bilgilerimde telefon numarası yok. Bu Trendyol'da olan bir sipariş sanırım. O yüzden telefon numarasını göremiyorsunuz. E şimdi tekrar onu göndersem tekrar belki ailesi geri gönderebilir. Hediye sanmayıp sipariş sanabilir. O yüzden e, şey yapamadım. E, ama belki ileride tekrar aynı kişi. Zaten ben listemi kaydediyorum sipariş verenlerin isimlerini. Yani böyle ileride bir onuncu sipariş olursa, yirminci sipariş olursa diyerekten kaydediyorum. Ben de böyle hediye etmek istiyorum onlara böyle sürpriz. onuncu kez sipariş verdiği için gibi. O yüzden o kişinin de e, bir ismini saklamıştım. İleride tekrar sipariş verirse bundan tekrar ona hediye etmek istiyorum. Belli mi olur? İkincisi. Belki bundan sipariş verir ama ben de ikinci kez farklı bir şey hediye edebilirim ayraç olarak. Yani o yüzden mutlu olmuştum. Ama tabii iade olması da beni üzmüştü. Şimdi bakalım neymiş içindeki. Belki içinizden birileri e, bunun ne olduğunu tahmin ediyordur. Üçlü ayraç. Üçlü set ayracımız. Tahmin etmiştim. Tahmin etmiş miydiniz? <laughs> Ettiyseniz lütfen yoruma yazın. Kimler tahmin etti acaba? Şimdi açalım içine. Diğerlerini inceleyelim. Hatta şöyle şunu da hediye etmişim. Bu hediyemmiş içinde. Ama muhakkak e, siparişinizin içinde sürpriz bir hediye ekliyorum. Bu ayraç olabilir, kart, kartpostal olabilir, motta kart olabilir. Sürpriz yani. İçimden geliyor. Çünkü ben daha sipariş verdikçe çok mutlu oluyorum. Yani bana bir hediye oluyor bu siparişleriniz ve daha da böyle gelişmem için katkıda bulunuyorsunuz. Yani buradan size içten bir teşekkür ediyorum. Minnettarım.
Nostalji bir film. Biliyorsunuzdur belki aranızdan kimin, bazılarınız biliyordur. Uçurtmayı Vurmasınlar e, filminden esinlenerek çizmiştim ben bu resmi. Sulu, e, sulu boya çizimi, çizimidir. E, çok e, böyle dramatik bir filmdi. Etki, etki, etkilenmiştim. Yani umudunuzu yitirmeyin diyerekten bu ayracı yapmıştım. En çok satılan, en çok tercih edilen ürünlerimden biridir bu ayraç olarak. Üçlü seti, setimiz. Bu da bir diğeri. Bu da meşhur Yukarıya Bak filminden esinlenmiştim. Yukarıya Bak filminden esinlenerek çizmiştim. Bu da e, dijital ortamdan çizmiştim. Laptopta çizdim. Ve sözümüz de bu. Hayallerinin peşinden koş. İstersen ve çabalarsan hayallerin çok uzakta değil. Ya böyle ayraçlar, kartpostallar yapmayı seviyorum. Yani çünkü ben kendim ne mutlu oluyorsam öyle ürünler yapmak istiyorum ki karşı tarafta mutlu olsun. Yani empati kurmuş gibi oluyorum. Ben gibi olumlu bakmak isteyen, inancını yitirmek istemeyen insanlara destek olmak için böyle ayraçlar, kitap ayraçları, işte kartpostallar, defter yapmayı seviyorum. Ve işimi severek yapıyorum. Hatta çoğunuz hatta yoruma iş, işini severek yaptığın çok belli diye yorumlarda belli ediyorsunuz ürün yorumlarımda. Hatta biriniz diyor, diyor ki işte ben bu takvimi başkasına almıştım ama dedi o kadar güzel ki dedi, o kadar güzel paketlenmiş ki sanki bana hediye edilmiş gibi. O yüzden ben de kendim kullanmak istiyorum. Vazgeçtim <laughs> hediye etmekten arkadaşıma demişti. Beni çok mutlu etmişti. Bir diğeri de Al Yazmalım. Yok. Neydi bu film? Karagöz'ün filminden. Karagöz'ün filminden esinlenerek Türkan Şoray ve Kadir İnanır çizimimden oluşan bir ayraç. Burada şarkı sözü var. Aramıza kimse gelip girmesin, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca yazıyor. Bu yeni olup da en çok tercih edilen ayracımız da pis pisicikler. <laughs> Ben gibi kedi çok seviyorsanız bu ayraç tam sizlik yani. Minnoş şeyleri çizmeyi çok seviyorum. Köpek olsun, kuş olsun. Pati dostu olduğum için, hayvan dostu olduğum için seviyorum. Bunu böyle şirince çizmeyi seviyorum. <laughs> Evet, devam ediyoruz şirince çizimlere. Hayatta parayla alınamayacak en değerli şey senin derdini kendi derdi gibi gören dosttur.
Üstteki benim rahmetli kuşum, meleğim Coşkun var. Pisiciğin üstünde oturuyor böyle. Ben bunu parkta çizmiştim, hatırlıyorum. Hatta o videoda YouTube'da kanalımda var. Parkta çizdiğim anı izleyebilirsiniz. Muhakkak bakın derim. Böyle bir ayraç yapmıştım. Ee, o da benim dostumdu o Coşkun. Yani sizin de böyle e, dostunuz olan kediniz, kuşunuz, köpeğiniz varsa e, almanızı isterim. Her daim yanınızda. O enerji, sevgi enerjisi her daim yanınızda. Ne mutlu ayracıma yani. Bu duyguyu, bu şansı yaşıyor sizinle birlikte. Ben gibi küçük işletme sahiplerine ya da girişimci kadınlara ya da öğrencilere yönelik yaptığım bir motivasyon ayracı. Bu da setin içinde yer alıyor. Okula dönüş setin içinde. Dün, şimdi, yarın diye yazıyor. Dün üzeri çizili, yarın üzeri de çizili. Sadece şimdi odaklanın demek isteyen bir ayracım. Sizinle konuşan bir ayracım bu. Ertelemeyin. Geçmişte yaşamayın. Geçmişten e, öğrendiklerinizi, öğrendiklerinizden ders alıp, onlar size bir hediye zaten. Onlardan ders alıp yolunuza devam edin. Geleceğiniz e, daha da güzel olacak. Çünkü tercihlerinize göre olacak. Şu anki durumunuz geleceğinizi yansıtıyor. Belli ediyor. Şu anki yaşadığınız hayat, şu anki çevreniz, şu anki koşullarınız geleceği oluşturuyor. Şimdi değilse ne zaman? Evet, köpüşümüz. Sevgili ilkbahar temalı köpüşümüz. Bu da alt sekizli, sekizli olması lazım. sekizli set ayracımız var. O da çok tercih ediliyor. Trendyol'da var. Sanırım Çiçek Sepeti'nde de var. Ee, yine linkleri paylaşırım. Yorumaya, yorumda belirtirseniz eğer istiyoruz falan diye <laughs> paylaşırım açıklama kısmında. Şu ayracın linkini istiyorum diye. Zaten e, mağazalarımın linki açıklama kısmında yer alıyor. Trendyol, hepsiburada falan olsun. Oradan da inceleyebilirsiniz. Diğer araçlara bakabilirsiniz. Asla yitirme umudunu, asla yitirme ayracımız. Bu çizimi de çok eskiden çizmiştim. Nostalji bir çizim diyelim. Tekrardan yeniledim, güncelledim dijital ortamda ve bunu ayraç haline getirdim. Hatta bunun seti de var. Notlu, e, sticker'ı, e, magneti var. Set olarak da alabilirsiniz bunu. E, sipariş verebilirsiniz. Şu an Trendyol'da satışta. Ve ayrıca de sekizli ayracımızın içinde de yer alıyor. İnceleyebilirsiniz sitemden.
Ben şu, şu an sizin karşınızdaysam ve bu, bu videoyu çek, çektiysem umudumu yitirmediğim içindir. Yani kendime ve size güvendiğim içindir. Şu an izleyip desteklediğiniz içindir. İyi ki umudumu yitirmedim. İyi ki sizinle tanıştım. İyi ki şu an beni izliyorsunuz. Gerçekten işimi severek yapıyorum. Ve bu sevgimi, ürünlerimi de yansıtmayı seviyorum. Bu sevgimi siz bunları sipariş verdikçe bu sevgi size de yansıyor. O yüzden çok mutluyum. Umudunuzu asla yitirmeyin. Yani sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz bölümü, sevdiğiniz üniversite okuyun. Asla vazgeçmeyin. Ben e, resim bölümü okumayı çok istiyordum. Okumadım ama, okuyamadım ama şu an buradayım. Ve resimle ilgili işler yapıyorum. Değil mi? Sonuçta bir şekilde döndü dolaştı resme geldi. Normalde ben iktisat ve pazarlama mezunuyum. Bu bilgilerimi, tecrübelerimi resimle birleştirdim ve ürünlerimin satışını yapıyorum. Ekonomisini, fiyatlarını belirliyorum, satışını gerçekleştiriyorum. Döndüm dolaştım yine resme devam ediyorum. Okulumun, üniversitesini okuyamasam da işini yapıyorum. Hani öğretmenlik azabında olmasa da, anlamında olmasa da yine de insanlara yardımcı oluyorum. Teklifler soruyorlar, fikirlerimi soruyorlar. Çok mutlu oluyorum. Hatta resim bölümünde okuyanlar bile, resim bölümünde, üniversitede öğrenci olanlar bile benden fikir alıyorlar. O yüzden çok mutluyum. Demek bir şeyler başarabilmişim. O yüzden ne diyoruz? Umudunuzu asla yitirmiyorsunuz. <laughs> Tamam mı? Ve sonbahar temalı ayracımız, kedimiz, kitaplarımız var, manzaramız var, kahvemiz var. Olmazsamız olmazımız. Şu an e, bu ayracı kullananlar umarım görürler ve yorum yazarlar. Şu an ben o ayracı kullanıyorum diye. Yani huzur dolu bir ayraç. Huzur demişken bir sonraki ne olabilir? <laughs> Huzur istiyorsan kimseye ihtiyacın yok. Al kahveni, aç kitabını. En iyi dost, en iyi arkadaş kitaplar. Çünkü, çünkü siz onlarla birlikte maceralara atılıyorsunuz. O size eşlik ediyor, o size yol gösteriyor, o sizinle konuşuyor. En çok sevdiğim Yeşil Vadi'nin kızı. Sevenler, izleyenler, okuyanlar yoruma yazsın. Ben de ondan esinlenerek böyle bir çizim yaptım. Hayalimden bir manzara, bir resim çizdim. Tabii onun kaldığı evden esinlendim. Kedişimiz var, tavuğumuz var <laughs> ve ene, enemiz var.
Enne. Anna mı diye okunuyor? Enne diye mi okunuyor? <laughs> Siz doğrusunu yazın yoruma lütfen. Lütfen kusura bakmayın. Hatta filmde de diyordu. Bir ne elim, iki ne elim, enne. Öyle bir şey demesi lazım. Ayraçlarla birlikte bir motivasyon konuşması oldu. Videomuzun sonuna gelmiş olduk. Kitap, kitap ayraçlarıyla birlikte motivasyon konuşması olmuş olduk. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız lütfen yoruma yazın ki ben çalışacağım, uğraşacağım, yapacağım, devamı gelecek tabii ki. Ama sizin yorumlarınız etkili tabii ki. Ben de o sayede e, bu yorumlarınızı değerlendirerek e, bir sonraki videoyu e, çekmek istiyorum. Sevinçle, mutlulukla, sevgiyle. E, kanalıma abone olarak e, çalışmalarıma, işime destek olursanız çok sevinirim. E, beğendiyseniz beğeni bir tık. <laughs> Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.